İyi akşamlar. Kırşehir Kent Konseyi Kültür Sanat Tarih Masası olarak Cacabey Medresesi'nden Cacabey Kervansarayı'na, tekrar Cacabey Kervansarayı'ndan Cacabey Medresesi'ne olan turumuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Son noktasındayız. bin iki yüzlü yıllarda yapılmış olan iki eserde de Cacabey Meydanı'nda pazardan çıkıp Cacabey Kervansarayı'nda develeri, develeriyle beraber dinlenmeye giden kervanların ruhunu yaşadık. O günleri andık. O hisle yola çıktık. Ne mutlu bizlere, ne mutlu atalarımızın izinden gidenlere. Kırşehir Kent Konseyi Kültür Sanat Çalışma Tarih Çalışma Grubu olarak böyle bir etkinliğe adım attık. Sözü değerli Şenol Hocama bırakıyorum.
Kırşehir Kent Konseyi Kültür ve Tarih Grubu olarak e, Cacabey Medresesi'nden başlamış olduğumuz turumuz tamamlanmış oldu. Kırşehir Cacabey Medresesi'nden başlayarak Kesikköprü'de bulunan e, Cacabey Kervansarayı'na olan yolculuğumuz, akabinde oradan tekrar buraya geldik. Yaklaşık kırk beş kilometrelik bir güzergahı takip ettik ve akşam oldu ve tamamladık. Buradan Cacabey Hazretlerini e, Kırşehir'in olarak görev yapmıştı. Hem Cacabey Medresesi hem de Kesikköprü'de bulunan Cacabey Kervansarayı'nı inşa etmiştir. Onun katkıları tabii ki unutulmaz. Biz de buradan e, o kervanların geçtiği güzergahı bisikletlerimizle takip ettik. E, bu yol bir kültür ve medeniyet yolu olarak kullanılabilir. Gerek bisikletçiler gerekse yürüyüş yolları olarak e, tarihi bir yolu e, turizm anlamında değerlendirebiliriz ve çok da kıymetli olur. Buradan Kent Konseyi Başkanımıza Müfit Göçer'e ve Kent Konseyi'nin değerli Genel Sekreteri Ömer Duran'a teşekkür ederiz. Sağ olun. Görüşmek dileğiyle.
beş kilometre.